İkindi namazını kılıyoruz. Diyorlar ki işte filanca kimse vefat etti. Cenaze namazı ikindi namazını müteakip diyorlar. Burada aziz kardeşlerim bir hususa değinmek istiyorum. Cenaze namazının saatini hangi saat diye söylüyorsak o saatten daha önce kılmamaya gayret edelim. Geçenlerde bir cenaze vardı. Dediler ki öğle namazından sonra olacak. Biz de öğle namazından 5 veya 10 dakika önce oraya vardığımızda dediler ki ya cenaze namazı kılındı bile. Halbuki hangi saat diyorsak cenaze sahipleri ya o vakitten önce kılınmamasına gayret edelim ki gelecek kimseler efendim ona yetişsinler. Yani 10 dakika sonra olacak olsaydı belki cemaat daha da fazlalaşacaktı. Oradaki bazı görevliler hemen acele namazını kıldırıp efendim yani namazı kıldıralım daha milletin gelmesini beklemeden defnedelim diye belki söylüyorlar. Halbuki verilen vakte riayet edersek güzel olur. 5-10 dakika yani biz 1-2 gün bekletelim, bekletelim demiyorum. Ama öğle namazı saat 10 veyahut da 11 dediysek 11. Yani 12 dediysek 12. Hangi saat dediysek. Bir de cenaze namazı saatini ayarlarken aziz kardeşlerim katiyen mekruh vakte koymayalım. Bir bakıyorsun ki adam efendim öğlen ezanına 10 dakika kala cenaze namazı kılacak. Böyle bir şey yok. Olmaz o vakitte cenaze namazını kılacaksak ya 45 dakika önce kılacaktık veyahut da öğlen ezanından sonra kılacağız. Evet, bu hususta da inşallah dikkat edelim. Yine geçenlerde bir cenaze oldu. Akşam ezanından efendim 5-10 dakika önce cenaze namazı kılacaklarmış. Halbuki o saatte cenaze namazı kılmak nedir? Mekruhtur, olmaz değil mi? Yani ya akşam ezanından sonra kılarız veyahut da akşam ezanından 45 dakika önce namazımızı kılarız aziz kardeşlerim.